Aracımız sağ sinyalle dubalara doğru yaklaştı. Arka tekerimizin beyaz çizgiye olan uzaklığı bir ayak. Öndeki boş dubamızı içeride kapı kolunun hemen çizgisinin üzerinde görüyoruz. Direksiyonumuz tam sağ, vitesimiz geri, aracımızı hareket alacağı konumda debriyajımızı bırakıyoruz, frenimizi de bırakıp yavaş yavaş ilerliyoruz. Sol aynamızdan kontrolümüzü gerçekleştiriyoruz. Yerden yansıyan beyaz ışığı kapı kolunun önünde, bandın üstünde, yanının önünde tutuyoruz. Sonra direksiyonumuz tam sağ, tam sol pardon. İçeriye doğru hareketimizi alıyoruz. Sağ aynamızı kontrol ediyoruz. Arka tekerimizi konumunu bakıyoruz. Geri geri gelirken de içeride sensörümüzü dinliyoruz. 0-0'ı gördüğümüzde ve arkadan gelen sarı çizgileri gördüğümüzde tamam diyoruz. Parkımızı tamamladıktan sonra sola sinyal, vites 1, hafifçe dışarıya alıyoruz. Aynamız bayraklı dubanın yanına geldiğinde duruyoruz ve artık kontrolümüzü yapıyoruz. Sol sinyalimizi tekrar verip direksiyonumuzu toplayıp dışarıya çıkarıyoruz.